Merhaba dostlar. Bulunduğunuz şehirdeki en küçük sokağın neresi olduğunu hiç düşündünüz mü? Veya böyle bir şeye denk geldiniz mi? Biz Konya'da gezerken tesadüfen Konya'nın en küçük sokağı olabileceğini düşündüğümüz bir sokağa denk geldik. Burayı sizinle paylaşmak istiyoruz. Burası Muallim Naci Sokak. Aslında Muallim Naci edebiyatımızın çok önemli isimlerinden birisi olduğu için çok daha büyük bir sokakta isminin olmasını beklerdik. Ama böyle denk gelmiş demek ki Bedesten içerisinde Aziziye Camii'ne çok yakın bir yer burası. Aziziye Camii ile aramızda bir elli metre var. Hemen yolun karşısındayız. Muallim Naci Sokak bu kadar. Şimdi beraber de bu sokağın başladığı yerdeyim ben. Beraber de burayı ölçeceğiz. Kaç adım acaba? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş adım. Teşekkürler.